Sağlık Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen antikor tarama testleri için hane ziyaretleri başladı. Araştırma sayesinde ülke ve il düzeyinde hastalık görülme sıklığı, geçirilmiş hastalık düzeyi ve belirtisiz hastalık düzeyi saptanacak.
Sağlık Bakanlığı'nın bu hafta başlattığı yeni koronavirüs hastalığı seroprevalans araştırması için Türkiye İstatistik Kurumu'nun ülke genelinde rastgele belirlediği 153.577 hane, filyasyon ekipleri tarafından ziyaret edilmeye başlandı. Çalışma kapsamında her haneden yine rastgele bir kişiye antikor ve PCR testi uygulanacak. Araştırma sayesinde ülke ve il düzeyinde hastalık görülme sıklığı, geçirilmiş hastalık düzeyi ve asemptomatik olarak adı geçen belirtisiz hastalık düzeyi saptanacak. Sağlık Bakanlığı sahada veri toplama tarihini 3-30 Haziran olarak belirledi. 15 Haziran pazartesi itibarıyla 81 ilin tamamında örnek toplanma aşaması başlatıldı. Taramalarda vatandaşlardan antikor testi için kan, PCR testi içinse sürüntü örneği alınacak ve her iki örnek birlikte değerlendirilerek bireylerin asemptomatik olarak COVID-19 geçirip geçirmediği tespit edilecek. Tüm yaş gruplarını kapsayan araştırmada 153 bin asıl hanenin yanı sıra her hane için numune vermeyi reddetmesi ihtimaline karşılık ikişer tane ikame hane de belirlendi. Her ile düşen hane sayısı göz önünde bulundurularak en az bir doktor ve bir hemşireden oluşan filyasyon ekipleri seçildi. Kişiye ulaşılamaması ihtimaline karşı mesai saatleri sonrasında da bazı ekipler örnek toplamaya devam edebilecek. 12 gün içinde örnek toplama işlemi bitirilecek ve numuneler peyderpey Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Merkez Laboratuvarına gönderilerek çalışılacak. Antikor tarama çalışmalarında sonuçların 20 Haziran'a kadar alınması hedefleniyor.